üç yüz otuz beş gram altmış santim. Şu anki alış fiyatımızı eğer de sorarsan şu anki piyasa şartlarında seksen yedi liradır.
Onun için sordum ben. Ee, öyle bir şey varsa parmak on iki ölçü.
Toptancıya şey alım satım değil olarak.
on iki ölçü. Bundan verebilirim.
Altın alıyor musunuz?
Ortada takacaksın.
Altın almıyoruz.
Neden yani o anlamda söylemedim de.
Neden? E, nakit yok şu an.
on dört eğer var gene Yani almak şart.
sekiz yüz on iki lira. Piyasa şartlarında yeteri kadar satış yapamadığımızdan dolayı kasamızda yeteri kadar para birikmiyor. Doğal olarak sadece müşterilerimize yakın, müşterilerimizle para ayarlayabiliyoruz. Bunun için piyasanın daha sonraki aşamalarda canlanması gerektiğini düşünüyorum.
Fiyat artışının ani yükselişini iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında da biz yaşamıştık. Fiyatlar iki bin on üç Nisan'ında çok hızlı bir düşüş yaptı. Ve o tarihten beri de yetmiş beş ile seksen beş aralığında seyrediyordu. Ancak geçtiğimiz aylarda önce Ukrayna'nın Rusya ile çatışması, arkasından Rusya'nın ciddi anlamda bir ekonomik değer kaybı, ekonomik sıkıntıya girmesi, petrol fiyatlarından kaynaklanan olumsuz durum nedeniyle dünya genelinde yeniden altında bir hareketlenme oldu. Ancak en büyük darbeyi de e, İsviçre'nin e, faizleri eksiye düşürmesi ve Euro'dan ayrılacağını ilan etmesi, dünya genelinde enflasyonun kıpırdaması ve ekonomik Avrupa'nın halen krizden çıkamaması altının onsunun uluslararası piyasada yeniden baş kaldırmasına yol açtı ve bugün bu fiyatlarla buralara geldik. Bunu yatırımcılar yetmiş beş seksen liralardan aldıkları altınlarını doksan, doksan üç, doksan beş ve doksan altı gibi tepe noktalar, günümüz için tepe noktalarda e, satmalarıyla yatırımlar karlarını realize ettiler ve e, şimdi ya ellerinde parayla ya da hala fiyatların biraz daha yükselmesini bekleyen yatırımcılarımız da şu anda baş başayız. Karnı tok olan insana yemek yediremezsiniz, bir şey de ikram edemezsiniz ve içiremezsiniz de. Nedir sıkıntı? Biz yerine altın satmamız lazım. Bizim işimiz bu. Biz altınımızı satacağız. Vitrinde eksik olan ürünlerimizi yeniden vatandaştan gelecek altınlarla, hurda diye nitelendirdiğimiz altınlarla alarak atölyelerimizde veya toptancılarımızda yeniden işletip e, ihtiyacımız olan ürünü vitrine koyacağız. Ancak vitrinlerimizde kesinlikle bir satışımız olmuyor. Vatandaştan sadece müşterilerimizden yoğun miktarda geri dönüş olduğu için bir yere kadar altın alıyoruz ve ondan sonra maalesef E, nakit sıkıntımız olduğu için her müşterimize cevap veremiyoruz, her müşterimize yardımcı olamıyoruz. Bunun üzüntüsünü biz de yaşıyoruz ama müşterilerimiz bu konuda daha mutazarrırlar, daha şikayetçiler haklı olarak. Bizi arayan birkaç müşterimiz oldu maalesef tedbir almamızı ya da e, bu konuya el atıp sorunu çözmemizi istediler ama bizim banknot matbaamız yok ki bastırıp bütün kuyumcu esnafımıza verelim. Onlar da vatandaştan altınlar alsın, böyle bir şey yok. Tabii işin esprisiydi ama e, yazık ki yapacak bir şeyimiz yok. Ancak ticaretimizin yeniden satış yönünde canlanmasıyla olacak bir durum bu. Yazıyı göndersen dahi arkadaşlarımın yerine satmadan tekrar nereden para bulacaklar? Ya gidip vatandaşa sattıkları e, ürünün parasını alacaklar ve sonra dönüp altın satan kişiden satın alacaklar. Dediğim gibi yani bizim ihtiyacımız, altına ihtiyacımız şu aşamada yok. O yüzden alamıyoruz. Çünkü elimizde nakit yok.
Bombeli olanı da var. Peki.
Tamam, nakit var değil mi?
Söz yüzü.